Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine farklı güzel bir model göstereceğim. Bunu bayan örgülerinde ve bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, bluz her şeyde de uygulayabilirsiniz. Modelimiz hanımlar şu kısım on bir tane ilmekten oluşmakta. Aralarda iki tane ters ilmeklerim var. Bu burgu için de dört tane ilmeğim var hanımlar. Modelinizi e, kurarken ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben şöyle şu kadar bir parçada sizlere göstereceğim. Daha önce ufak bir parça başladım. yirmi dokuz ilmek olarak şöyle orta kalınlıkta bir ip kullandım ve üç buçuk numarada şiş kullandım hanımlar. Siz öreceğiniz örgünüzde hangi ipi kullanacaksanız ona uygun da şiş kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle ilk sırada kuracağım. Ee, siz lastik örüp direkt lastiğin üstüne benim şimdi göstereceğim şekilde kurabilirsiniz hanımlar. Ben şimdi direkt kuracağım. Bu sefer haroşa örmedim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. İki tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Bu arada örgümün arka tarafını da göstermeyi unuttum hanımlar. Örgümün arka tarafı bu şekilde. Şöyle. Evet. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmek ördüm. Burgu için bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Tekrar iki tane ters ilmek örüyorum. Burgu ve model arasına iki tane ters ilmek örüyoruz hanımlar. İki tane tersten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane düz ilmek ördüm.
Tekrar iki tane ters örüyorum hanımlar. bir, iki. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bu taraftaki burgu için bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. İpimi bu tarafa aldım. iki tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. dört tane ters ilmeğim var. Dördünü de ters olarak örüyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Şimdi burada on bir tane ters ilmeğim var hanımlar. Buradaki düze kadar on bir tane ters ilmeğim var. Bu ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Diğer tarafta haroşa olmuş olacak. Evet, on bir tane ters ilmeğimi de düz olarak ördüm. Burada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki tane düz ilmeğimi de düz olarak ördüm. Buradan buraya on beş tane düz ilmek örmüş oldum. Şimdi hanımlar ipimi tekrar bu tarafa aldım. bir, iki, üç, dört tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. iki tane düz ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi de düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi hanımlar ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. Bakın burada iki tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. dört tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi bu tarafa aldım. Tekrar iki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada tekrar hanımlar on bir tane ilmeğimi düz olarak öreceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Burada iki tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Buradaki dört tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi tekrar bu tarafa aldım. iki tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenardaki ilmeğimi ördüm. Şöyle bakın hanımlar. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz ilmeğim var. Bunları düz olarak ördüm. dört tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Bundan buradaki düz ilmeğime kadar on beş tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu ortadaki ters ilmeklerimi de düz örüyorum. bir, iki, bakın. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Buradaki dört tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi diğer tarafa aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün ön tarafındayım. Şöyle bakın hanımlar. Burada iki sıra haroşamız olmuş oldu. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım.
İki tane ilmeğimi, ters ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şöyle. Burada dört tane düz ilmeğim var. Şimdi hanımlar şu şekilde dört tane ilmeğimi şişten çıkartıyorum. Soldaki şişime öndeki iki tane ilmeği takıyorum. Sonra diğer iki ilmeği de bakın ön taraftan sağdaki şişime aldım. Ve bu iki ilmeği tekrar sol şişime alarak dördünü de düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle bakın burada bir burgumuz olmuş oldu. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Buradaki on bir tane ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Bakın iki tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Buradaki iki ters ilmeğe kadar düz olarak ördüm. İpimi bu tarafa aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım ve dört tane düz ilmeğimi burgu yapıyorum. Şişten dördünü de birden çıkartıyorum. Önce öndeki iki ilmeği sol şişime aldım. Sonra diğer iki ilmeği ön taraftan alarak sol şişime taktım. Ve tekrar bu dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki tane ters ilmeğimi ördüm ve kenardaki ilmeğimi ördüm. Şu şekilde hanımlar bakın iki tane burgumu yapmış oldum. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmeğimi düz olarak ördüm. dört tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi diğer tarafa aldım. Buradaki iki tane düz ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Bu sefer buradaki on bir tane ilmeğimi ters olarak öreceğim. Ön tarafta iki sırayı tamamlamış oldum çünkü.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın iki tane düz ilmekten sonra şurada on bir tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar iki tane düz ilmeğime geldim. Bu iki tane ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. İpimi bu tarafa aldım. dört tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi diğer tarafa aldım. iki tane düz ilmek örüyorum ve kenardaki ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Şöyle. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. iki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki, üç, dört. Şimdi hanımlar size şöyle söyleyeyim. dört sıra, pardon, iki sıra haroşayı yaptıktan sonra ön sırada şu burguyu yapıyoruz. Bu iki sırayı haroşayı tamamladıktan sonraki sırada ön sırayı yaparken buradaki burgumuzu yapıyoruz. Her sırada da aynı şekilde, her burguda da. Şimdi ipimi bu tarafa aldım. iki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi ipimi diğer tarafa aldıktan sonra bir tane ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar bir tane ajur doladım. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Tekrar iki ilmeği birlikte tuttum. Bakın, iki tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa alıp bir ajur doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir tane ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum. İki ilmeği birlikte tuttum. İpimi bu tarafa aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. İpimi tekrar diğer tarafa aldım. Şimdi birinci ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. Tekrar şişime taktım. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum.
Şöyle tekrar birinci ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. Tekrar şişime taktım. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bakın ters ilmekten sonra iki tane de bu tarafa doğru, sağ tarafa doğru iki iki eksiltme yaptım hanımlar. Şimdi ajur doluyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım, ajur doladım. Burada iki tane ters ilmeğim var. İkisini birlikte, pardon ikisini de ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şöyle tekrar buradaki dört tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. İki tane ters ilmeğim var. Ters olarak ördüm ve kenardaki ilmeğimi ördüm. Şöyle. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Dört tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi buradaki ajurdan itibaren beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Burada bir tane düz ilmeğim var. Bunu düz olarak ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Tekrar beş tane ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi diğer tarafa aldım. Şöyle iki tane düz ilmeğim var. bir, iki. Tekrar dört tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. iki tane düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve kenardaki kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi örgümün ön tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım ve iki tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki dört tane düz ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
İki tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şöyle. Tekrar burada beş tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ters ilmeğim var. Ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Buradaki beş tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. dört tane düz ilmeğimi düz olarak ördüm. iki tane ters, kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz ilmeğimi ördüm. dört tane ters, tekrar iki tane düz ilmeğimi örüyorum. beş tane ters ilmek örüyorum hanımlar. Ortada bir tane düz ilmeğim var. Bunu düz olarak örüyorum. Tekrar ipimi bu tarafa aldım ve beş tane ters örüyorum. iki tane düz ilmeğimi düz örüyorum. dört tane ters, iki tane düz, kenar ilmeğimi ördüm. Tekrar örgümün ön tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Burada dört tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. iki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi tekrar modelimizi kuruyoruz. Ajur doladım. Bir tane tek ilmek ördüm. Düz olarak bir ilmek ördüm. Tekrar ajur doladım.
İki ilmeği birlikte tuttum. İki ilmeği birlikte tuttum. Şöyle. Buradaki ters ilmeğe geldik. Bu ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi hanımlar birinci ilmeği örmüyorum. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Tekrar birinci ilmeği örmüyorum. İkinci ilmeğin yönünü çeviriyorum ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Bir tane ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. İki tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Buradaki dört tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi hanımlar bu sırada e, bu alttaki haroşa sıramızın birincisini yapacağız hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. İpimi bu tarafa aldım. dört tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Buradaki iki tane düzden başlıyorum. Buradaki iki tane düze kadar on beş tane ilmeğimi düz olarak öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. dört tane ters ilmeğimi örüyorum. iki tane düz, kenar ilmeğimi de ördüm.
Örgümün ön tarafındayım. Bakın hanımlar. Şimdi burada birinci e, haroşa sıramı burada da yapmış oldum. Şimdi aynı şekilde ikinciyi de yapacağız. İkinciyi de yaptıktan sonra burası iki sıra olunca düz sırada burgumuzu yapacağız. Burada burguyu yapacağız. Sıra tekrarı ile modelimiz devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel, harika, zarif bir model. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum hanımlar. Ee, hepinize sevgiler, selamlar.